Bitcoin. Adını duymayan kalmadı herhalde ama tam olarak ne olduğu hep biraz havada kalıyor, değil mi? İşte bu anlatımda bu karmaşık görünen teknolojinin ardındaki basit ama gerçekten devrimci fikirleri adım adım herkesin anlayacağı bir dille çözeceğiz. Peki her şey aslında çok temel bir soruyla başlıyor. Ortada bir banka yoksa, bir hükümet yoksa, yani işleri yönetecek bir merkez yoksa tamamen dijital bir para sistemini nasıl kurarsınız? İşte Bitcoin tam olarak bu sorunu çözmek için yaratıldı. 2008 yılında Satoshi Nakamoto diye birisi, kim olduğunu hala bilmiyoruz, bir kişi mi grup mu o bile meçhul, bir makale yayınlıyor. Adı da Bitcoin, eşten eşe elektronik nakit sistemi. Aslında her şeyin özeti bu cümlede saklı. Şimdi Bitcoin'i internet için tasarlanmış bu kadar özel bir para yapan şeyin ne olduğuna bakalım. Onu bildiğimiz paralardan ayıran üç temel özelliği var. İşte bu üç özellik bir araya geldiğinde ortaya inanılmaz bir sistem çıkıyor. Sınırsız olması şu demek. Parayı dünyanın öbür ucuna göndermek için ne izin almanız gerekiyor ne de günler beklemeniz. Merkeziyetsiz olması ise işin en devrimci kısmı. Düşünsenize, fişini çekebileceğiniz bir merkez yok, patron yok. Ve eşten eşe olması da aradaki banka gibi komisyoncuları ortadan kaldırıyor. Parayı direkt ben sana, sen bana gönderiyorsun. İyi, güzel de ortada bir patron yoksa kimin ne kadar parası olduğunu nereden bileceğiz? Herkes kafasına göre benim 100 bitcoin'im var diyemez mi? İşte burada işin teknolojik dehası devreye giriyor. O meşhur blockchain, yani halka açık dijital defter.
Blockchain'i herkesin erişebildiği, devasa, paylaşılan bir hesap defteri gibi düşünebilirsiniz. Yapılan her bir işlem bu deftere kalıcı olarak kaydediliyor, silinmiyor, değiştirilemiyor ve herkes bu defterin bir kopyasına sahip.
Bu tablo, sistemin mantığının aslında bildiğimiz muhasebeden çok da farklı olmadığını gösteriyor. Bakın, girdiler ve çıktılar var. Tıpkı bir hesaptan borç yazılıp diğerine alacak yazılması gibi. Yani Bitcoin dediğimiz şey aslında bir yerden bir yere giden dijital değer kayıtlarından ibaret.
Ve işin kilit noktası da şu. Her işlem bir önceki işlemin üzerine bir zincir halkası gibi ekleniyor. Diyelim ki ben size Bitcoin göndereceğim. Bu işlemi kendi dijital imzamla, yani özel anahtarımla imzalıyorum. Bu, paranın gerçekten benim olduğunun kanıtı. İşlem onaylandığında da o para artık sizin anahtarınızla kilitleniyor. Böylece her bir coin'in hayat hikayesi ilk doğduğu andan itibaren kesintisiz bir şekilde takip edilebiliyor.
Peki, geldik en can alıcı soruya. Madem bu defterin bir kopyası herkeste var, ağdaki binlerce bilgisayar hangi defterin doğru olduğuna nasıl karar veriyor? Ya birisi kendi defterinde sahtekarlık yaparsa?
Evet, aklınızdaki soru tam da bu, biliyorum. Herkesin söz hakkı olduğu bir sistemde sahtekarlığı nasıl önleyeceğiz? Kim bu işlem geçerlidir, bu geçersizdir diyecek? Cevap tek kelime, madencilik. Bu Bitcoin ağının hem güvenliğini sağlayan hem de fikir birliğine varmasını sağlayan dahice bir süreç. Madencilik dediğimiz şeyin iki temel amacı var. Birincisi, yeni yapılan işlemleri doğrulamak ve onları güvenli bir şekilde o ortak deftere, yani blok zincirine eklemek. İkincisi de bu zorlu işi yaptıkları için sistem tarafından yeni bitcoinlerle ödüllendirilmek. İşte yeni bitcoinler de böyle yaratılıyor. Bunu anlamanın en kolay yolu dev bir sudoku bulmacası hayal etmek. Çözmesi inanılmaz zordur, değil mi? Saatlerinizi alabilir ama biri çözümü bulup size gösterdiğinde doğru olup olmadığını kontrol etmek saniyeler sürer. İşte Bitcoin madenciliği de tam olarak bu. Çözmesi çok fazla bilgisayar gücü gerektiren ama doğrulaması anında yapılabilen bir matematik problemi. Ve sistemin dehası burada yatıyor. Ağa ne kadar çok madenci katılırsa katılsın, sistem bu matematik bulmacasının zorluğunu otomatik olarak ayarlıyor. Sonuç, her zaman ama her zaman yeni bir işlem bloğunun zincire eklenmesi yaklaşık olarak 10 dakika sürüyor. Bu da sisteme öngörülebilir bir ritim kazandırıyor.
Tamam, bütün bu büyük resmi anladık. Peki biz, yani sıradan bir kullanıcı, bu devasa ağla nasıl konuşuyoruz, nasıl işlem yapıyoruz?
Her şeyin anahtarı kelimenin tam anlamıyla anahtarlarınız. Bunlar sizin Bitcoin'ler üzerindeki sahipliğinizin tek kriptografik kanıtı. Banka şifreniz gibi ama çok daha fazlası. Bir işlemi imzalamak, yani para harcamak için bu anahtarlara ihtiyacınız var. Ve unutmayın, bu çok önemli, anahtarlar kimdeyse Bitcoin'ler de onundur. Bir cüzdan ise aslında içinde fiziksel olarak para olan bir şey değil. Cüzdan bu dijital anahtarlarınızı sizin için güvenli bir şekilde saklayan ve Bitcoin ağıyla kolayca işlem yapmanızı sağlayan bir arayüz, bir yazılım aslında. Son olarak Bitcoin'i sadece bir teknoloji değil, aynı zamanda bir ekonomik sistem yapan kurallara bakalım. Bu kurallar en başından kodun içine yazılmış durumda. Bu çok kritik bir nokta. Bitcoin'in bir patronu yok. Kuralları herkesin inceleyebileceği şeffaf matematiksel prensiplere ve açık kaynak koduna dayanıyor. Yani bir değişiklik yapılacaksa ağdaki katılımcıların büyük çoğunluğunun bunu onaylaması gerekiyor. Ve bu matematiksel kuralların en bilineni de arz sınırı. Kodun en başına yazılmış. Dünyada toplamda sadece ve sadece 21 milyon Bitcoin var olacak. Ne bir eksik ne bir fazla. Bu, bir merkez bankasının haydi biraz daha para basalım diyememesi demek. Kural bu. Dahası yeni Bitcoin'lerin yaratılma hızı da her 4 yılda bir yarıya düşüyor. Bu matematiksel takvime göre son Bitcoin'in 2140 yılı civarında çıkarılması bekleniyor. Bu da onu doğası gereği zamanla daha da kıtlaşan bir varlık haline getiriyor.
Ve sizi bu soruyla baş başa bırakalım. Eğer parayı, yani değeri, sadece matematiğe ve koda dayanarak arada hiçbir aracı olmadan yaratabiliyorsak, başka neleri bu şekilde yeniden inşa edebiliriz? Bu fikir paranın çok ötesinde nelerin mümkün olabileceğini düşündürüyor, değil mi?